Evet. Benim güzel kızım ne şey yapıyor? Sana yapıyorum sana. Var mı böyle güzeli? Tanıdığınız? Ha? Siz böyle güzel bir kız tanıyor musunuz? Siz böyle bir güzel kız tanıyor musunuz hiç? Tanımıyorsunuz. Bakar mısınız güzelliğe? He? Çok güzel bu kız. Oh. Böyle öpüyorum her yerini. Hı? Evet. Çok güzel bu kız. Değil mi anneciğim? Hı? Onlar gerçekten melek. İnsanlardan artık <laughs> gerçekten bilmiyorum. E, politika yapıyorum yani çok insanlardan konuşmak istemiyorum. Her insan bir değil ama. Maalesef. Annem. Evet. Benim kızım böyle oturduğum zaman geliyor böyle dibime. Çünkü oturduğumuz mutfakta bir tane bankımız var. Onun altında kalorifer var. Çok güzel sıcacık tutuyor. Benim kızım da o yüzden geliyor orada oturuyor değil mi? Benim dibime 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 oturuyor. Değil mi aşkım? Yüzünü göstermiyor. Evet. Yüzümüzü göstermiyoruz. Değil mi? Kimse görmesin yüzünü. Kapatıyor yüzünü. Bakar mısınız? Kapattı göz, yüzünü. Heh. Heh. Niye kapatıyorsun kız yüzünü? Ay gözlerinin güzelliğine bak. Nazar değmesin benim kızıma. Hı? Evet. Nazar değmesin benim kızıma.